Evet sevgili e, Rıza babamız. Meridyen terapiyi deneyimledi ve ilk defa deneyimledi. İlk duygularını sizden, sizle beraber dinleyelim. Evet.
Ya inanın bir sürpriz oldu bana burada başka bir arkadaşımın yoluyla biliyordum bu gelip gittiğini ama böyle bir programım yoktu. Şimdi buradaki bir sürpriz. Ellerine yattım kardeşlerimin. Çok etkilendim. Yani şu anda bile hissediyorum. Vücudumla beraberlik başladı, biliyor musunuz?
Ay ne güzel anlattınız.
İnan bütün organlar, parmaklarım mesela. En son parmaklar üstüne çalıştık, kollar üstüne. Ya birden hani işte zaman zaman böyle işte eş senelerin getirdiği, yaşların getirdiği bazı şeyler var ya, hepsini silip süpürdü gibi hissettim. Ben hissettim yani. Dokular anlatıyor herhalde bunu.
Hı hı.
Şu anda çok keyifliyim ve kimse karşıma çıkmasın.
<laughs> Şifa olsun.
İnanın yani çok teşekkür ediyorum.